Birkaç gün önce Almanya Başbakanı Angela Merkel'in Türkiye Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı telefonla aradığı bilgisi televizyon kanallarına son dakika haberi olarak düşünce doğal bir refleks olarak saate baktım. Yeni günün ilk dakikalarının başladığı gece yarısını bulmuştu vakit. İnsanların çoğunun uyuduğu ya da uyumak üzere olduğu o saatte böyle bir görüşme yapıldıysa arkasında önemli ya da acil bir şeyler olmalı diye düşündüm. Ertesi gün Alman Bild gazetesinde Merkel'in Erdoğan ve Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'le görüşmeler yaparak Türkiye ve Yunanistan arasında neredeyse çıkmak üzere olan bir savaşı durdurduğunu iddia eden bir haber çıktı. Detaylara ineceğim ama bilmeleri gereken bir şey var. Bizi ikna edebilecek, bizi durdurabilecek, akacak olanı damarda tutabilecek tek bir ülke, tek bir lider bile yok. 100 yıldır gerilen ok yaydan çıktı. Abone olarak destek verebilirsiniz. Şimdi Merkel-Erdoğan görüşmesinin arka planına gidelim ve ardından bazı önemli noktalara değinelim. Acaba ne olmuştu? Gerçekten çıkmak üzere olan bir savaş Merkel'in araya girmesiyle mi durdurulabilmişti? Bu gelişmeler üzerine bu işin perde arkasında ne var diye öğrenmek için biz de Ankara'da kendi kaynaklarımıza yöneldik. Merkel erteleme talebinde bulundu ama Erdoğan olur demedi. Merkel'in Erdoğan'ı aramasının nedeni evet, Yunanistan meselesiydi. Daha doğrusu Atina'nın Türkiye'nin Meis Adası açıklarında sismik araştırma faaliyeti yürütmek için Navtex adı verilen seyri sefer bildiriminde bulunması üzerine bu durumu savaş sebebi saymak gibi bir havaya girmesi yüzünden oluyordu bütün bunlar. Bu bildirimin ardından Yunan ordusu alarm durumuna geçirildi. Güney Kıbrıs'ta bulunan Genelkurmay Başkanı apar topar Atina'ya çağrıldı. Atina'nın bu tutumu yüzünden ortama sanki her an Türkiye ile Yunanistan arasında bir savaş patlayacak gibi bir hava yayıldı. Merkel'in Mitsotakis ve Erdoğan aramasının arka planında bu gelişmeler vardı. Fransızlardan çok konuşulacak Lozan çıkışı geldi. Erdoğan o sınırları istiyor diyerek korkularını dile getirdiler. 86 yıl sonra yeniden ibadete açılan Ayasofya Camii'ni manşetlere çeken Fransız basını, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın özellikle Lozan Antlaşması'nın 97. yıl dönümünü seçmesinin ise sembolik olduğunu ifade etti. Ayasofya'yı Kebir Camii Şerifi için Yaslı Yunan Kilisesi şeklinde skandal başlık atan Fransız medyası, Osmanlı dönemine nostaljisi olan Erdoğan sık sık Lozan'da belirlenen sınırların revizyonunu istiyor ifadelerini kullandı. Fransızlar Yunanistan'ın Ayasofya'daki gelişmeler sebebiyle yaslı olduğunu yazarken Yaslı Yunan Kilisesi'nde ilk Müslüman ibadeti başlığını kullandı.
Fransız basını Ayasofya'nın önce kilise, daha sonra cami ve son olarak müze statüsünde olduğunu, bugünden itibaren de cami statüsünü geri kazandığına değinerek Erdoğan yapıyı Müslümanlara iade etti ve Bazilika'da Müslüman ibadeti yapıldı başlıklarını attı. Peki Alman şansölyesi Erdoğan'dan ne talep etti? Görüşmenin içeriğinden haberdar olan çevrelerden aldığımız bilgilere göre Merkel o görüşmede Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nin yeni tamamlanabildiğini dile getirdikten sonra Erdoğan'dan Meis Adası çevresinde yapılması planlanan sismik araştırma faaliyetlerini erteleseniz olmaz mı diye talepte bulundu. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan, Merkel'in bu talebini karşılama anlamında bağlayıcı bir tutum sergilemedi. Yani olur demedi. Zaten o görüşmenin ertesi günü Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, hem Türkiye'nin kararlılığını yansıtan hem de Meis Adası'nın Anadolu'ya ve Yunan anakarasına olan uzaklığını hatırlatan yazılı bir açıklama yaptı. Açıklamada yüz ölçümü 10 kilometre kare olan Anadolu'ya 2 kilometre, Yunan anakarasına ise 580 kilometre uzaklıkta olan bir alanın 40 bin kilometre kare genişliğinde kıta sahanlığı alanı yaratması rasyonel ve uluslararası hukuka uygun bir tez değildir denildi. Ankara'daki kaynaklar Bild gazetesinin iddia ettiği gibi Merkel'in Mitsotakis ve Erdoğan araması sayesinde Türkiye ile Yunanistan arasında patlamak üzere olan bir savaşın önlendiği tezini doğru bulmuyor, bunu abartılı buluyor. Savaş senaryosundan çok Atina'nın Avrupa'yı yanına çekmek için bilinçli bir şekilde böyle davrandığı dile getiriliyor. Temas kurduğum üst düzey bir yetkili şunları söyledi. Gerilim artmadı aslında. Onlar yani Yunanistan bilerek tırmandırıyorlar. Yüksek sesle, abartılı, gürültülü bir şekilde bunu gündeme getirelim ki Avrupa'yı yanımıza çekelim. Bilinçli yapıyorlar yani. Bu son olup bitenleri anlama bakımından şu yukarıda aktardığımız ifadelere bakınca taşlar yerli yerine oturuyor aslında. Şöyle düşünün. Brüksel'de yapılan Avrupa Birliği Liderler Zirvesi anlaşma sağlanamaması nedeniyle 2 günde tamamlanması gerekirken 4. gününe sarkmış. Böyle bir ortamda Akdeniz'de Türkiye'nin varlık göstermesini istemeyen Yunanistan hem Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un desteğini arkasına alarak hem de birlik içindeki ihtilaflardan yararlanma çabasına girip çıngar çıkartıyor. Bir süredir Türkiye'nin taraf olduğu bölgesel gelişmelerin tümünde açıktan karşıt bir tutum sergileyen Macron'un Paris'te Kıbrıslı Rum liderle yaptığı görüşmeden sonra Türkiye'nin Avrupa Birliği sularındaki ihlalleri cezasız bırakılamaz sözünü hatırlatmakta da fayda var. Bu sözlere bakınca Yunanistan'ın Meis Adası üzerinden tırmandırdığı bu son gerilimin arkasında fitilleyici rolüyle Macron'un olduğunu düşünmek yanlış olmayacaktır. Azerbaycan, Ermenistan'dan gelen saldırılara güçlü karşılık verdi. Ermeni cephesindeki pek çok nokta imha edildi. İHA'ları düşürüldü. Bu durum Türkiye ile Azerbaycan arasındaki savunma işbirliğinin önemini gözler önüne serdi.
Ermenistan'ın Azerbaycan'ın Tovuz şehrine saldırısı dikkatleri bir kez daha Kafkasya'ya çekti. Ermenistan'a ait 3 insansız hava aracı düşürüldü. 100'den fazla düşman askeri etkisiz hale getirildi. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Ermeni askerlerin ansızın başlattığı saldırılara etkili bir karşılık verdi. Azerbaycan'ın bu hızlı ve etkili karşılığı sonrasında gözler bu kardeş ülkenin Türkiye ile savunma alanında yaptığı işbirliğine çevrildi. Azerbaycan'la Türkiye arasındaki diplomatik ilişkiler 14 Ocak 1992'de başladı. Diplomatik ilişkilerin başlamasıyla iki ülke birçok alanda işbirliğine gitti. Bu alanların başında da askeri tecrübe paylaşımı ve savunma sanayi geldi. İlişkiler daha sağlıklı ilerliyor. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra bağımsızlığına kavuşan Azerbaycan her alanda altyapısını modernize ederken yanında her zaman Türkiye'yi buldu. Terör ve güvenlik uzmanı Coşkun Başbuğ, Azerbaycan'la ilk yaptığımız ilişkiler askeri anlamda oldu. Rahmetli Turgut Özal'ın şahsi gayretleriyle Sayın Erdoğan'ın da şaha kaldırmasıyla bu ilişkiler inanılmaz bir boyuta geldi. 15 Temmuz hain darbe girişiminden sonra bu ihanet bertaraf edildikten sonra çok daha hız kazanan ve eskiye nazaran çok daha sağlıklı ilerleyen bir ilişki süreci var dedi. Türk ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri koordinasyonu güçlendirmeye yönelik birçok ortak tatbikat gerçekleştiriyor. Geçen yıl Mustafa Kemal Atatürk, Turas Kartalı, Kafkas Kartalı ile Nahçıvan'da sarsılmaz kardeşlik tatbikatları icra edildi. Fetih ruhu müzeye sığar mı hiç? Sığmadı işte, sığamadı. 86 yıl sonra Fatih'in gözleri üzerimizdeyken buluştuk işte. Elhamdülillah. Ayasofya büyük fethin nazlı tacıydı. Konstantin'in Memaliki şahanesinden Fatih'in Memaliki şahanesine geçti. Fatih tüm dünyaya emanetleriniz güvende mesajını hem fiilen verdi hem de bir tabloyla mücessem hale getirdi. O tablo Nakkaş Sinan Bey'in Fatih'i yan profilden gül koklarken resmettiği ünlü eserdir. Batı tekniğiyle çizdirilen tablodaki gül hem Efendimiz'i simgeliyordu hem de Batı dünyasına emanetlerinizi aldım, onları koruyacağım mesajını veriyordu. Gerçekten de Fatih, Ayasofya dahil tüm Bizans eserlerini kendi üzerine alarak vakıf kurup muhafaza edebilmelerini sağlamıştı. Ayasofya'nın tamir edilerek camiye dönüştürülmesi bunun mütemmin cüzüydi. Bugün aslında rücu ettirilmesi de öyle. Öyle inanıyorum ki 15 Temmuz'da vatanımızı esaretten kurtarmak için dökülen kanlarımızın hediye ettiği bir müjdeydi bugün. Arif Nihat Asya'nın Ulu Mabet neye hicrana büründün böyle hüznü, Osman Yüksel Serdengeçti'nin binlerce erin baş koyduğu şu temiz yerde şimdi hangi kirli ayaklar dolaşıyor feveranı bitti.
Ayasofya içinde toplanmak üzere duasıyla veda eden merhum Erbakan'ın ruhu şad oldu. Necip Fazıl'ın Ayasofya açılmalıdır, Türk'ün bahtıyla beraber açılmalıdır öngörüsü gerçek oldu. Bahtımızda birlikte aziz bir kitap gibi açıldı. Cami minberine asılan fetih sancakları geçmişe bir gönderme değildi sadece. Geleceğe selamdı. Sezai Karakoç'un dizelerindeki yenilgi yenilgi büyüyen zaferlerin fethe inkılap olacağı vakitteyiz artık. Erdem Bayazıt'ın dünyanın kalbini dinle, geliyor adım adım. Dallar meyveye dursun, toprak tohuma dursun, insan barışa dursun, selama dursun zaman. Sabır, savaş, zafer. Adım Müslüman dediği yerdeyiz artık. Gençler, belki yarın, belki yarından da yakın.